Evet arkadaşlar, az önceki yayınımızı yenileme gereği duyduk. Az önceki yayınımızda da bahsettik. Tekrar edip yayınımızı sona erdirmek istiyorum. Of merkezdeyiz. Of PTT giriş noktası dediğimiz ana yol, Rize-Trabzon yolu, Trabzon istikametinden Of'a giriş noktası. Trabzon istikametinden Rize istikametine devam etmekte olan özel taksi, 53 plakalı bir araç. Bu noktada baktığımız zaman yaklaşık 154 şerit burada yol. Ama park eden araçlar zaman zaman olabiliyor. Yol çıkışlarda problemler yaşanabiliyor bu noktada. Çöp kamyonuna arkadan çarpıyor. Muhtemelen yakın seyrediyordu o şerite, yani araç noktasında. Arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle araç hurdaya döndü. Şoför vardı. Sadece aracın sürücüsü vardı. Sürücü hafif yaralı olduğu çıkartıldı arkadaşlar tarafından. Öyle ifade edildi ve hastaneye sevk edildi. Herhangi bir hayat tehlikesi yok ama araç tamamen hurdaya döndü. Az önce de yayınımızda sizlere gösterdik ve otokurtarma ekipleri Trabzon-Rize yolu yaklaşık bir 20 dakikadır, 25 dakikadır iç yoldan devam ediyor. Of iç yolundan Trabzon-Rize istikametine devam etmekte olan araçlar bu yoldan devam ediyor. Birazdan itfaiye geldi. Daha önce bir yıkadı. Araçtaki tabii yağ yola aktığından yol kaygan oldukça.
Muhtemelen birazdan itfaiye ekipleri gelip yolu tekrar yıkayarak ulaşımı açacaklar. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Of'taki gelişmelerle sizlerle olmaya devam edeceğiz. Evet, bu arada arkadaşların az önce topladığı araçtan geri kalan artan parçalar. Evet, araç artık burada diyebiliriz.